Biz ne açmaya geçiyoruz?
Barbie Carol.
Bakalım. Şöyle bir dışını gösterir misin? Bu yeni seri herhalde. Bir dakika, yeni seriyi gösterelim.
Evet, yeni seri.
Arkadaşlara yeni serisiymiş. altı tane sürprizi var.
Altı.
Bakın burada çıkacak olan kızlardan. Bakalım hangisi çıkacak? Hep seçiyorduk ya. Bir tane seçer misin? Hangisini sence çıkacak?
Hmm, ben bunu
Gösterelim. Göremedik.
düşünüyorum, şunu.
Morlu olanı. Bakalım gösterelim.
Evet, morlu pembe olanı.
Arkadaşlar niye şu, şu morlu olanı? Gel bakayım, bu tarafı bu mu?
Bak.
Bu mu?
O morlu pembe olan.
Tamam, bu. Ben de şunu istiyorum. Mavi saçlı olanı.
O bak ama arasında benimkinde de morlu pembeli.
Bakın. Mavili pembeli. Tamam. Ben maviliyi diyorum. Niloş da morluyu diyor. Bakalım. Açalım ve görelim. Arkadaşlar Niloş dış kabını açmış bile.
Evet.
Dayanamamış gerçekten.
Evet, dayanamadım.
Bunu da oyuncakçıdan hediye vermişler ya.
Ha?
Çok komik. Baksanıza ya. <laughs> Böyle file gibi bir şey var içinde, böyle stres topu gibi böyle.
<laughs> Ama o file değil.
Ay çok kötü. Her yaptıkça içim bir tuhaf oluyor. Oo, Nil Hanım siz güçlenmişsiniz galiba ya.
Yok.
Oo.
Barbie bu.
Bu muhtemelen Barbie'si arkadaşlar.
Evet, Barbie.
Tangur tungur sesler çıktı, kusura bakmayın.
Hop.
Önce kılavuzu bir aç bakalım.
Kılavuz.
Bunun içine sıcak su koyup bebeği çözeceğiz. Artık biliyorsunuz.
Hop. Açtım kılavuzu.
Bakalım.
Al bakalım.
Şöyle gösterelim. Kılavuz arkadaşlar. Bebeklerimiz bunlar. Nil'in istediği şu mor olan. Şu.
Pembeli bollu.
Şu. Nil'in istediği. Benim istediğim de bu.
Evet.
Bakalım hangisi çıkacak. Kılavuzun arkasını çevirelim. Hemen okuyalım. Evet. Şimdi önce bebeği çözdüreceğiz sıcak suda. Her zamanki gibi. Ondan sonra şeyleri açacakmışız. Ha, eklentili saç varmış bunda Nil. Bizim bir tane pembe bebeğimiz vardı ya, saçı takılıyordu, çıkartılıyordu. Onun gibiymiş. Bu arada saç e, renk değiş...
Ben onu gördüm.
Nilcim saç renk değiştiriyormuş bu arada sıcak ve soğuk suda.
Aa.
Bu arada üstü de mi değiştiriyor acaba? Yok, üstü değiştirmiyormuş arkadaşlar.
Anne.
Şimdi açıyoruz. Aç bakalım.
Al.
Ben mi açayım?
Sen aç.
Tamam. Ben paketleri açayım, sen içinden çıkar.
Anne, ayakkabıları.
Bakayım.
Bak.
En son, bence en son kılavuza bakalım. Hangisi çıktığını bilmeyelim. Tamam mı? Sürpriz olsun. Pembe bir ayakkabı çıktı.
Evet. Aa, bir tane etek. Etek.
Ay çok güzelmiş gerçekten. Bakın fırfırlı.
Bunu annem açmış.
Bu ne?
Çanta mı? Çanta galiba.
Bir tane çanta.
Şimdi bunu da açalım. Bir dakika Nilcim. Onda da saç var galiba.
Aa!
Galiba senin istediğin çıktı Nil.
Evet, benim istediğim bu.
Bakalım bebeği de çözdürelim. Ortaya çıkacak şimdi sonuç arkadaşlar.
Bu benim istediğim saç.
Evet. Benim istediğim çıkmadı muhtemelen. Bu da çantası.
Ya.
Gönlünden geçen olmuş herhalde Niloş'un. Bakalım tam belli değil. Şu bebeği açıyoruz şimdi, suya batırıyoruz. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar önce bir gösterseydik. Şöyle değişik şekilleri çıktı.
Böyle. Şimdi.
Sıcak su yalnız, dikkat edelim. Yani ılık, tam sıcak değil ama ılık. Dikkat et, eline dikkat et, sıcak olabilir senin için. Bebek nasıl çözünüyor baksanıza.
Evet.
Çok değişik. Çok güzel. Bu her seferinde Nil'cim bu beni heyecanlandırıyor ya.
Ben de. Anne! Evet.
<laughs> E bunun kafası, e bunun kafası turuncu gibi.
Evet oldu. Hadi. Bastır. Hadi.
Şimdi çözünecek arkadaşlar. Bakalım. Tadam. Çıkıyor. Tam çözünmedi.
Evet, ayakları çözüldü. Ne?
Hoppa arkadaşlar.
Burayı da çıkart. Al.
Biraz daha tam yapalım. Bakın bebeğimize.
Hadi hepsini çıkart.
Hadi onu kurulayalım. Bir sıcak su getirdik. Bir de soğuk su getirdik.
Ee, değişmiyor.
Değişmiyor mu? Ama bir şey söyleyeceğim. O saç değil Nil. Benim demek istediğim şu uzun saç herhalde. Bir dakika.
Ha.
Ama bir dakika atma. Bir dakika içine. İçine atma. Elinle dış şeye sür. Heh, evet. Ee, bu saç değişecekmiş. Ee, şöyle yapalım. Bunu kızın kafasına takar mısın lütfen?
Tamam. Tamam.
Rica ediyorum. Bir tak, üstünden de su akıyor hala. Arkadaşlar bir yandan. Ay eyvah. Saçını lütfen bana doğru. Şuradan bir tane tutalım mesela buz. Böyle böyle yapınca değişiyor olması lazımmış. Ha, daha çok mor oluyor sadece kızlar.
Aa, saçlar da eriyor.
Bakın. Peki sıcak su yapınca.
Pembe.
Yani hiç değişmiyor bu. Yalan mı söylemişler bize?
Bilmem.
Ha? Bilmiyorum, anlamadım. Olmuyor. Şimdi bu, bu soğuk suda bir şey olmadı arkadaşlar.
Nerede saçını deneyeyim?
Oldu mu ben mi görmüyorum acaba? Burada zaten yıldızı vardı. Saçına bir sok bakalım soğuk suya.
Al.
Sok şöyle.
<laughs> Al.
<laughs> Dur dur yavaş.
<laughs>
Yo, hiçbir şey olmadı.
Bence onu çıkartıp da yapalım.
Bence de. Yo, kafası yüzüyle birlikte. Şunu da buraya getir.
Yok, çıkartalım da yapalım.
Çıkartalım. Bakalım bu değişecek mi? Ha, şimdi değişti ya.
Nasıl?
Tamam bak. Morluk gitti, gördün mü?
Ya.
Bak şimdi sok onu içine. Buraya sok. Bak. Bak şimdi mor oldu.
Hı.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet.
Saç mor oldu. Şimdi tekrar buraya koyalım. Ha.
Pempes olacak.
Bakın morluklar gidiyor böyle olunca. Bak bak mordu demin. Şimdi tekrar buraya koy. Mor kalsın bence. Mor güzel. Bakın arkadaşlar. İyice mor olsun Nil Hanım.
Oo.
Hı.
Hı.
Baksanıza şuna. Mor ol. Kızın yüzünde deneyelim. Şimdi kızın yüzünü soğuk suya soktum.
Ben şunu sıcak suya dök.
Bir şey yok. Değişiklik. Bakalım. Sıcak suda deneyelim.
Anne, ben saç koyuyorum.
Aa, yüzü değişmiyor arkadaşlar. Yüzü aynı.
Anne!
Saç pembe oldu. Bence mor da kalsın anneciğim.
Neden?
Ben ben mor da beğendim onu. Sen beğenmedin mi mor da?
Morlu beğenmedim. Pembeli beğendim.
Aa, ama kızı bir giydirelim. Hiç de giydirmedik. Arkadaşlar kızı kurulayalım. Giydirelim. Son halini gösterelim size.
Durun. İlk baş şöyle.
Arkadaşlar biz etrafımızı topladık, kuruladık. Kızı da kuruladık. Saçlarını da kuruladık. En son halini şimdi size göstermek için giydiriyordu ama niye çıkardın anneciğim? Ha, eteği giydirmek için.
Ben eteği ayakkabılarla giydiremiyorum.
Evet, anladım. Bu arada lütfen tekrarlayalım. Abone olun. Biz sizinle böyle siz beğeni yaptıkça, izledikçe mutlu oluyoruz. Daha fazla içerik çekmek istiyoruz. Lütfen abone olun, beğenin. Bizi takip edin, yorum yazın. Değil mi Nil?
Evet.
Bu arada Nil'in istediği çıktı arkadaşlar. Onu da söylemiştik herhalde diye düşünüyorum.
Evet. Evet, şöyle
Evet.
başka bir şey.
Karıştırmışım arkadaşlar. Nil'in istediği çıkmamış.
E, bu.
Nil'in istediği buydu. Esmer bebek. Ben...
Hayır. O değildi. Şuydu.
Hmm, hadi oymuş. Tamam, anladık. Nil'in istediği çıkmış.
Çünkü bak. Saçlarını ben böyle istemiyordum. Böyle istiyordum.
Hmm, peki tamam. Bu Nil'in istediği çıkmış arkadaşlar. Şimdi giydiriyoruz ve görüyoruz. Bunların isim, ha bunların isimleri olmuyordu değil mi? Lol bebeklerin isimleri oluyordu. Karıştırdım.
Hı?
Heh, bakayım eteğine. Kızın ay çok güzelmiş ya. Ayakkabı.
Güzel bir Barbie almışız.
Evet, çok güzel seçmişsin. Sen mi seçtin anneciğim?
Ben seçtim tabii.
Çok güzel seçmişsin güzel kızım.
Hı.
Hadi bakalım ayakkabılarını da giydir.
Ayakkabılarını.
Neyse ki bu sefer de bu yine biraz esmer de o kadar esmer değil.
Ayakkabıları.
Hep esmer bebek çıkıyordu bize.
Evet.
Lo
Hem bir tanesi çok ezmerdi.
Evet. Özellikle
Şu ayakkabının güzelliğine bak.
Uf, çok güzel.
Şu çantanın güzelliğine bak.
Hadi giydir de arkadaşlar son halini görsün, olur mu?
Tamam. O zaman arkadaşlar beni görmemesi lazım.
Tamam, o zaman şimdi e, durduruyorum ve giydirince açacağız. Ta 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 tam. Oo, Nil Hanım, Barbie'niz çok güzel. Sizin gibi. Şöyle saçlarını da gösterelim arkadan.
Saçlar inanılmaz güzel.
<laughs> İnanılmaz güzel.
Hı.
Evet arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik.
Ah, ah, ah.
Hoşça kal der misin Nil Hanım? Bir şey olmaz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ben yürüyorum.
Kendinize çok iyi bakın.
Dur ilk baş yürümemi görsünler.
Hadi yürü. Tamam, yürüt. Çok güzel yürüyor Barbie. Harika. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
<laughs>
İyi akşamlar.